Uzun zamandır video atmıyordum. Dedim ki ben de oyun videosu atayım. Ee, hani sonra aklıma Brawl Stars geldi. Zaten oynuyorum dedim. Kullanayım, oynayayım dedim. Evet, şimdi başlayacağım. Ee, uzun zamandır video atmadığım için bu ara, daha doğrusu daha bir yıldır video atmıyorum. Video, bir yıldır video atamıyorum. O yüzden e, bu ara biraz fazla atmayı düşünüyorum. Ee, hadi bakalım. Ee, yani umarım <laughs> iyi olabilir. Yani ben de deniyorum, dersler var. Bu ara koronadan dolayı canım sıkılıyor. O yüzden e, genelde atacağım. Çünkü canım sıkılıyor. Çok e, sıkıcı geliyor, geçiyor günler. Sizin de büyük ihtimalle öyledir. Dedim bari video çekeyim. Zaten uzun zamandır da çekmiyordum. İyi olur dedim. Hadi bakalım, şu anda daha ki aha daha kimse ölmedi derken üç kişi öldü bile. Hatta dört kişi. Ben böyle kenarlarda dolaşacağım arkadaşlar. Çünkü genelde hepsi ortada oluyor. Ben fazla ortaya gitmek istemiyorum. Allah belanı e, <laughs> kusura bakmayın ama yani e, ne neyse zaten bir kupa kazandım. E, ben bu oyunda daha çok kupa kazanmak istiyorum. E, bakalım. Şu anda hangi karakteri seçebilirim? Genelde Carl oynuyorum. Zaten yaklaşık en e, şeyden Shelly'den sonra en iyi rütbelim e, Carl ve Nita. Onlardan sonra Colt, Pam falan diye gidiyor böyle de. Ben genelde Carl oynuyordum. Hadi Penny oynayalım birazcık. Tekli hesaplaşma girmeyi seviyorum. Böyle zaten kupa kazanmam gerektiği için e, takıma katılmak için bir tane kupa lazım. yirmi bir bin. Ben de onun için uğraşıyorum. Sevdiğim bir e, YouTuber'ın bir şeyi var. E, kulübü. Ona katılacağım. Gelmeyin ya. Carl'ın bir de şöyle iyi yönü var. Fırlattığım mermiler geri sekebiliyor. O yüzden seviyorum onu bir de.
Bu videoda ben böyle konuşacağım ama öbür videolarımda genelde müzik açacağım. Müzikli bir şekilde oynamayı planlıyorum. Ee, şu anda daha hiç kimseyi öldüremediğim için ultim de dolmadı arkadaşlar. Ultimin dolması için birilerini öldürmem gerekiyor. O kollar birbirlerini öldürsünler bakalım. Hmm, bir kol da orada geberecek zaten belli. Gelme bana, gelme bana, gelme. Allah'ım niye geliyorsun ya? Tamam ben seni orada gebertirim ya. Allah'ım ya. Neyse iyi bari ilk üçe kadar kaldım. Devam edelim. Dün dün dün. on rütbe yaptım. Şimdi tekrar oynayacağım. Bu da on bir rütbe olacak. Şimdi konuşmayacağım arkadaşlar. Ki oyuna odaklanabileyim. İnternette sıkıntım var. İyi bari en azından kupa kaybetmedim. Aslında kazanmadım da işte bu kötü olmuş olabilir. Hmm, şimdi ben birazcık dükkana bakacağım. Dükkana gezmek istiyorum. Hmm, yok alacağım bir şey aslında kostüm alabilirim. Kostüm. Hmm, karakter değil. Ay niye savaşçılara girip duruyorum Allah'ım. Bunların kostümü. O genelde hepsi seviyorum. Herhalde kolda kostüm al, ay kol, kolda almamıştım. Yedi yüzlük kostüm, kolt kostüm.
Neyse almayacağım. Evet arkadaşlar, bu videom böyleydi. Daha sonraki zamanlarda yine başka videolar atacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın demek istiyorum size. Bye bye. Ay maç. Bada bada bam bam bada bada bam. İnternet bağlantım çok ya. Olmaz olmaz olmaz. Of, gebertecek şimdi. İyi bari en azından iki kupa var. İki kupa diyorum, iki şey Allah iyi kaldım. Bazen on yüklü kişiler de karşınıza çıkabilir bu oyunda, bu arada haberiniz olsun. Hmm, ben orada gizlenmek istiyorum. Allah belanı Brock. Brock var oradan, kaç. Kaç kaç kaç, Brock'tan kaç arkadaşlar. Çünkü Brock güçlü bir karakter. Aha bu var ya Allah'ım. Ay Carl varmış. Carl. Bildiğin Carl var lan, Carl. Geber Carl. Carl'e yenildiğime inanamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videom da böyleydi. Bundan sonra sık sık video atabileceğim çünkü vaktim olacak. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.